Oy Adnan Bey. Şöyle dur sen, şöyle dur. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldin.
Güneşleniyoruz.
Gelirim birazdan.
Bozuk musunuz yine?
Hayır.
Hoş geldiniz.
Adnan Bey,
Merhaba.
ne güzel erken geldiniz.
Evde çalışacağım izninizle.
Ee, biraz vaktiniz var mı? Ben de sizinle konuşmak için akşamı bekliyordum.
Mesele nedir?
Burada konuşalım mı? Kapıyı da kapatalım. Bihter'le aranızda neler olup bittiğini biliyorum.
Öyle mi?
Lütfen bebeği aldırdığı için Bihter'e kızmayın. Öyle büyük bir travma yaşadı ki neler hissettiğini tahmin edebiliyorum. Kim bilir nasıl bir psikolojiyle bunu yaptı. Sizi ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Tabii siz de biliyorsunuz.
Firdevs Hanım lütfen. Bu konu sadece bizi ilgilendiriyor.
Kızımı mutsuz eden her durum kesinlikle beni de ilgilendirir. Size en başında söyledim. Daha evlenmeden altını çize çize belirtmiştim bunu.
Hatırladım.
Bihter eğer bu eve döndüyse sizi gerçekten çok sevdiği için döndü. Yaşadığı onca şeye rağmen, sizin tarafınızdan uğradığı hakarete rağmen size döndü. Kendinizden daha fazla uzaklaştırmayın. Bir anne olarak bunu sizden rica ediyorum. Vaktinizi aldım. Şimdi kızlarımın yanına döneyim, izin verirseniz.
Aman da canlarım
Anneanne geldi.
Ne tatlısın sen.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Tamam anne. Zaten çıkıyorum şimdi. Yarım saat sonra yanınızdayım, tamam. Ne haber?
İyidir.
İyi ki Behlül işe başladı. Yoksa seni burada göremeyecektik.
Alçıdan kurtulduğumu müjdelemeye geldim.
Harika. Gözümüz aydın.
Herkes burada mı?
Ee, Adnan Bey çıktı galiba ama Behlül yukarıda.
Bu kadar çalışmak yeter. Gidip kaçırayım onu bari. Hadi görüşürüz Peykeri çocukları.
Tamam, görüşürüz. O C D'yi sana vermeden önce keşke açıp içine baksaydım.
Anlayamadım.
Hani deli gibi odama dalıp elimden aldığın C D'den bahsediyorum. Acaba içinde gerçekten ne vardı?
O zaman da söyledim, benim sağlık raporlarımda.
Hiç zannetmiyorum. Bence hepimizi ilgilendiren bir şey vardı. Sen sakladın.
Yanılıyorsunuz.
İçine bakmadığıma çok pişmanım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Orta Doğu'daki petrol kuyularımız şu anda aktif durumda.
Özür dilerim. Ben geldim.
Nihal'ciğim.
Bakayım koluna. Hoş geldin.
Toplantınızı böldüm değil mi?
Sizden önemli değil.
Teşekkürler.
Biz de Behlül şirket içi eğitimine başlamıştık.
Harika. Nasıl gidiyor?
Vallahi dünya ateşten bir toptudan başladık. <laughs> Daha çok uzun bir yolumuz var.
Yani holdingin altın anahtarını bugün almayacaksın nasılsa değil mi hayatım?
Anladım. Nişanlını kaçırmaya geldin.
Ama force majör bir durum. Gelinlik bakacağız halacığım.
Ben izninizi rica edeyim Arsen Hanım. Daha sonra devam ederiz.
Hı hı.
Teşekkürler Yılmaz Bey.
Teşekkürler.
Benim gelmem şart mı?
Fikrini almak istiyorum. Çok az zamanımız var. Ne olur kaytarma.
İki saat sonra burada olmam lazım. Bir toplantım var.
Söz iki saat sonra seni kendi ellerimle getirip bırakacağım. İki elimle hem de.
Hı?
Peki.
E hadi bir an önce çıkalım hadi. Bay bay halacığım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Gelebilir miyim?
Tabii.